Hanımlar beyler, herkese yeni bir videodan da Rusya'dan tekrar merhabalar. Efendim sizler için Yandex'te haber araması ve taraması yaparken Türkiye'nin aleyhine bir yazı yazılmış, bunu buldum. Bu tarz yazılar aslında mütemadiyen yazılıyor ve ben bunu geçen videomda sayın konuğum Tümamiral Cihat Yaycı'ya sordum sevgili dostlar ve kendisi de bu konu hakkındaki yorumunu belirtti ve gerçekten de çok önemliydi. O videoya da sağ üst köşeden hemen çıkacak yerden üstteki yere tıklayıp ulaşıp seyredin. Gerçekten çok önemli açıklamaları vardı Rusya ve Türkiye ilişkileri açısından. Diğer yandan sevgili dostlar, okuyacağım yazıdan sonra siz de mutlaka düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Evet, şimdi yazıya geçelim ama yazıya geçmeden önce kim yazmış bunu, onu size hemen söyleyeyim. Yazı efendim Federal Agentstvo Novosti, yani Federal Haber Ajansı tarafından yazılmış ve yazarı ise Andrei Soyustov. 9 Şubat'ta yazılmış bu yazı ve şimdi gelin yazının çevirisini yaptım sizler için ve bu yazıyı okuyalım. Gazete yazısının başlığı şu şekilde başlıyor. Rusya, Türk hava üslerinin Azerbaycan'da açılmasını engelliyor. Türkiye'nin Azerbaycan'da askeri varlığını arttırma arzusu, Rusya'nın Kafkasya'daki Ankara'nın etkisini azaltmaktan daha fazlası olduğu için Moskova'nın daha aktif muhalefetine uğrayacaktır. Federal Haber Ajansı'nın köşe yazarları, Türkiye'nin hava üslerini Azerbaycan topraklarında konuşlandırmayı planladığı iddia edilen bilgileri analiz ederek bu sonuca vardı aslında. Geçen hafta Türk medyasında bir dizi gazete, Türkiye'nin Hazar Denizi kıyısındaki Lankeran, Gence, Gabala gibi Azerbaycan şehirlerine hava üsleri kurmayı planladığını yazdı. Bu haber sonrası Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya'da büyük bir rezonansa yani yankıya neden oldu. Tüm Azerbaycan haber yorumcuları bu haberlerden memnun olmasa da çoğunluk memnun idi bu haberden. Fakat Rusya ve Ermenistan hiç memnun olmamıştı bu konuşulanlardan. Ve Azerbaycan'da Türk hava üslerinin ortaya çıkma ihtimaline karşı çok olumsuz bir tepki gösterildi. Bu olumsuzlukları sezen ve Moskova'daki dip kanallardan gelen telkinler ile 8 Şubat'ta aşağıda yazılanları Azerbaycan Askeri Dairesi Basın Servisi Şefi Vagif Dergahlı ivedilikle duyurdu. Duyuru şu şekildeydi. Anlaşmalarda öngörülen durumlar dışında Azerbaycan Cumhuriyeti kendi topraklarında yabancı askeri üsler yerleştirme politikası uygulamıyor. Azerbaycan'ın Bağlantısızlar Hareketi'nin bir üyesi olduğu ve bu harekete 2019-2022 yıllarında başkanlık ettiği unutulmamalıdır. Bağlantısızlar Hareketi'ni bilmeyen arkadaşlar için şöyle açıklayayım. Soğuk Savaş döneminde Doğu bloğu ve Batı bloğu vardı ve bunların ikisine de bağlı olmayan 100 kadar ülke kendi bloklarını oluşturmuşlardı içlerinde. Bu arada videoyu hala beğenmediyseniz ve abone olmadıysanız şiddetle tavsiye ediyorum, rica ediyorum.
Evet, yazıya devam edelim. Başka bir deyişle Bakü en azından şimdilik kendi topraklarına Türk hava üslerinin oluşturulmasını yalanladı. Bu Ankara'nın Azerbaycan'da askeri varlığını arttırma arzusunu tamamen ortadan kaldırmaz. Neden mi? Haydi bir bakalım. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan Cumhuriyeti Başbakanı Nikol Paşinyan ve Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Putin'in ateşkes açıklamasının ardından Dağlık Karabağ'daki çatışmalar 10 Kasım 2020'de resmen sona erdi. Daha sonra 10 Aralık 2020'de Bakü'deki Özgürlük Meydanı'nda İlham Aliyev ve Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ev sahipliği yaptığı Azerbaycan geçit töreninden sonra çatışmalar tekrar başladı. Daha sonra Moskova'da Ocak ayındaki üçlü görüşmelerde Karabağ Savaşı bir kez daha sona erdi. Tek kelimeyle Karabağ çatışmalarını defalarca durdurdular. Ancak Rusya'nın durdurduğu savaşla yakından bağlantılı olan olaylar hala devam etmektedir. Rus barış güçlerinin yerleşimleri barınak ve tesisler ile donatıldı. Ölülerin kalıntıları aranıp bulunup gömülüyor. Ermenistan-Azerbaycan sınırının yeni hattı çiziliyor. Diğer yandan bu olaylar olurken Erivan'da bazı insanlar yenilgiden sorumlu suçlu bulmaktan da yorulmuyorlar. Bakü'de boş oturmuyor. İkinci Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'a karşı zafer müzesi inşa ediyorlar ve bu zaferin hakkının nasıl ödeneceğini düşünüyorlar. Ama kime ve ne için bu ödeme? Açıklayayım. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Karabağ'daki sözde taarruz operasyonu olan Demir Yumruk'un başarısının büyük ölçüde kendilerine Türkiye tarafından sağlanan yardımla sağlandığı bir sır değil. Bu yardım çeşitli düzeylerde uygulandı. Siyasi, ekonomik, medya, Ankara'nın askeri yardımı özellikle büyük çaplıydı. Cihatçıların Suriye'de muharebe bölgesine transferini düzenleyenler Bakü tarafından top yemi rolüyle hareket eden Türklerdi. Azerbaycanlıların kullandığı Türk yapımı keşif ve saldırı dronları birçok yönden 2020'de Karabağ sorununun yüzü haline geldi. Dağlık Karabağ Cumhuriyeti Savunma Ordusu'na karşı yapılan saldırılarda sadece Türkiye tarafından Azerbaycan'a tedarik edilen askeri teçhizat değildi. Aynı zamanda 1500 kadar Türk askeri de yer aldı. Genelkurmay'dan tabura dahil askeri danışmanlar, İHA ve tank savar güdümlü füze operatörleri ve teknik uzmanlar da vardı. Ayrıca Türk istihbarat teşkilatları Bakü'nün çıkarları doğrultusunda hareket etti. Örneğin Türk keşif uçakları ve İHA'lar Ermenistan-Türkiye sınırı boyunca sürekli devriye gezerek bulguları Azerbaycan'a yayınladı. Ek olarak analistlere göre Türk Hava Kuvvetleri savaş uçakları Azerbaycan pistlerine yerleştirildi ve Azerbaycanlıların hava savunmasına çarpan bir güç oldular. Son olarak Türk Silahlı Kuvvetleri Ermenistan sınırlarına kadar geldi. Erivan yönetiminin Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin birimlerini Azerbaycan'a püskürtmek zorunda kalan Dağlık Karabağ Cumhuriyeti Savunma Ordusu'na yardımına göndermemesi savaşı kaybetmelerindeki önemli nedenlerden biri oldu. Erdoğan, Paşinyan'ı Ermeni birliklerini Karabağ'a göndermeye karar verirse tereddüt etmeden savaşa girmekle tehdit etti. Ermenistan Başbakanı kabul etti ve sonunda da kaybetti. Aliyev'in Erdoğan'ı geçit törenine çağırmasının sebebi de budur. Hatta Erdoğan neredeyse Aliyev'den daha fazla ön plandaydı o törende. Ve şimdi bir şey daha var. 5 Şubat 2021'de Ankara'da Bayraktar TB2 İHA'nın nasıl çalıştırılacağına ilişkin eğitim kursunu tamamlayan Azerbaycan askerlerine alelade kişiler tarafından değil, Baykar makinenin sahibi Selçuk Bayraktar'ın kendisi tarafından sertifikaları verildi. Bu bizim için Türkiye ve Azerbaycan'ın askeri teknik anlamda yakından işbirliği yaptığının anlamlı bir kanıtı adeta. Bütün bunlar için şimdi İlham Aliyev'in bedel ödeme zamanı geldi. Aslında yapılan bu yardımlar çok ucuzca ama Aliyev ne yaparsa yapsın Erdoğan'ın karşısında bu numaralar işe yaramaz. Bakü bu borçtan sıyrılamayacak. Evet sevgili dostlar, videoyu izledik, yazıyı dinledik. Peki sizce kardeşler arasında böyle şeyler olur mu? Daha sonra sen bunu bana yapacaksın veyahut da bu iyiliği yaptım sana denir mi? Ya da ülkeler bazında düşünürsek böyle şeyler olur mu? Bu düşüncelerinizi yorumlara yazın sevgili dostlar. Yazar haklı mıdır, değil midir? Bunları da siz belirtin yorumlarda. Diğer taraftan da kanalıma destek olmak için abone olmayı ve lütfen ama lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet efendim, her hafta 2 tane video atıyorum. Bunları izlemek için kanala her hafta uğrayıp yeni videoları takip edebilirsiniz. Rusya'dan sevgiler, saygılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Paka paka.